Günaydın.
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 Kadir Bey hoş geldiniz. Alayım ben.
Günaydın.
Gülperi Hanım geldiler.
Gülperi hoş geldin. Kaç yıl oldu?
Aa, hatırlıyorsun Foça'dan İhsan Usta'nın kızı.
Aşk olsun, o kadar yaşlanmadık canım. Hem Foça'dan sonra Taşkınan'da görmüştüm seni çarşıda. Eyüp tanıştırmıştı. Ama sen o zaman tanıyamamıştın.
Öyle gerekti biliyorsun Taşkın'ını.
Bilmez miyim? Hadi odama geçelim. Burcu, senin hazırlıklar tamam mı?
Hı hı, tamam.
Tamam. Bu taraftan.
Sağ ol.
Şöyle geçsene.
Kadir Bey'in koleksiyonu. Babasından kalma.
Baban tesbih ustasıydı değil mi?
Sen de unutmamışsın. Evet, ne ikram ederim sana?
Hiçbir şey sağ ol. Zaten fazla vaktini almayayım. Durumumu öğrenmişsindir.
Ben bütün bilgileri verdim Kadir Bey'e.
Gülperi, senin davana Burcu Hanım bakacak. Asıl avukatın o. Ben bu görüşmede misafirimi anlayacağım. Hatta birazdan ayrılmak zorunda kalacağım, kusura bakmazsan.
Nasıl? Ben sen en iyisisin diye, benim avukatım sen olacaksın diye geldim.
Telaşlanma hemen. Burcu Hanım da en iyisi. Bak açıklayayım sana, ben ticaret hukuku ve tahkim davalarına bakıyorum. Aile hukuku uzmanımız Burcu Hanım. Tamam, ona güvenebilirsin.
Madem öyle, size güvenmekten başka çarem yok. Ama bilin ki işin içinde evlatlarım var. Hayatta onlardan başka kimsem yok benim. Ve bu benim çocuklarımı almam için son şansım olabilir.
Emin ellerdesiniz Gülperi Hanım. Hiç merak etmeyin.
Çok zor şeyler yaşamışsın Gülperi. Başına gelmeyen şey kalmamış. Bir de üstüne Eyüp'ü kaybetmişsin. Duydum sonradan, başın sağ olsun.
Sen sağ ol.
Naaşı bulunamamış diye duymuştum. Öyle mi? Hala kayıp mı?
Evet, bulamadılar, öyle dediler.
Hayret, Yakup Taşkın gibi bir adam nasıl izin vermiş böyle bir şeye? Ya kusura bakma. Zaten acım büyük, ben de böyle konuşuyorum.
Kadir, ben çektiğim bütün acılara razıyım. Yeter ki çocuklarımı geri alayım, onlara kavuşayım, ondan sonrası ferahlık.
Kaç yaşına geldi çocuklar?
Büyükler 18 olacak.
Küçük de 8.
Maşallah. Adları ne?
İkizlerim Bedriye ile Hasan. Küçük olan da Can.
Bu da bizimkisi ablası. Artemis.
Çok güzelmiş. Allah bağışlasın.
Sağ ol. Burcu şu notları verir misin? Sağ ol. Hı. Avukat satılık demişsin. Nereden anladın?
Defalarca sordum benim yapabileceğim bir şey var mı diye. Ben hallederim, ben hallederim dedi. Sonra bizim iş yerinde bir abla vardı. Davası yeni oldu. O söyleyince şey yaptım. Meğer hakim anne çocuklara bakabiliyor mu, hangi okula gidecek, evi nasıl, bunların hepsini soruyormuş.
Hiç bahsetmedim bunlardan.
Yok.
Neyse tamam, bir ayımız var. Hiç merak etme sen.
Ben hemen avukatı ararım. Davanın dosyasını isterim. Adama da teşekkür edip yollarımızı ayırdığımızı söylerim. Gülperi Hanım'a da gerekli evrakların listesini veririm. Böylece kısa zamanda çözmüş oluruz.
Bu sabıkanın olduğu dosyayı kullanırlar kesin. Burcu, iyice bakalım bu dosyaya, tamam mı? Var mı bununla ilgili bize anlatmak istediğin bir şey?
İftiraya uğradım Kadir. Ben kendimi utandıracak hiçbir şey yapmadım şu hayatta. Hiçbir şey.
Bundan hiç şüphem yok Gülperi. Ama sen de şunu çok iyi anla. Bu dava kolay olmayacak. Zor bir dava bu dava. Bu yüzden seni koruyabilmemiz için bize ne gerekiyorsa anlatman lazım.
Tamam. Yakup Bey çocuklarımı şımarık birer ağa torunu olarak yetiştiriyordu. Değerleri olmayan, para için, güç için insan etsinler istiyordu. Yani kendisi neyse benim çocuklarım da o olsun istiyordu. Ben de gizli gizli bir terziye kıyafet dikmeye başladım. Kendi ayaklarımın üstünde durayım. Babalarıyla benim hayal ettiğimiz gibi büyüteyim çocukları istiyordum. Ejder, Eyüp'ün kardeşi. Beni istismar etmeye kalkıştı.
Bu yüzden mi yaraladın Ejder'i?
Kendimi korurken. Bunları aynen mahkemeye anlattım ben. Bana kimse inanmadı. Ejder ben yengemin namusunu koruyordum dedi. Terzinin oğluyla kırıştırıyordu dedi.
Yakup Taşkın da bastırdı parayı, satın aldı adamı.
Hayır, her şeyi Ejder yaptı. Ne anlattımsa ne Yakup Bey ne de hakim inanmadı.
Ne bu terzinin oğlunun adı?
Adı batsın. Necdet Yılmaz.
Burcu. Bundan sonrası bende.
Anlamadım.
Ben de bundan sonrası ben bakacağım bu davaya. Bu Yakup Taşkın bahsettiğimiz adam. Yeri geldiğinde nasıl bir zorbaya dönüşür, neler yapar tahmin bile edemezsin. Duydun Gülperi Hanım'ın anlattıklarını. Daha fazlasına mani olmamız lazım. Yakup Taşkın torunlarını almak için elinden ne gelirse ardına koymayacak. Tahmin bile edemezsin. Ben ilgileneceğim bu davayla. Tamam. Sen de bana yardım edeceksin.
Tamam.
Anam sen de gel, sensiz olmaz.
Geldim dur.
Efendim Burcu.
Kadir Bey, Gülperi Hanım'ın davası önümüzdeki haftaymış.
İyi tamam. Ben haber veririm Gülperi Hanım'a. Sen bana numarasını atsana Gülperi'nin.
Buyurun. Bu da paranızın üstü. İyi akşamlar. İyi akşamlar Kadir Bey.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Selam.
Kadir.
İyi akşamlar, kolay gelsin.
Sağ ol. Ay kusura bakma ne olur.
Olur mu canım öyle şey?
Çok yakınmış evlerimiz. Aradım da ulaşamayınca uğrayayım bari dedim. Haber geldi Taşkınan'dan, Burcu aradı. Bu senin avukat bozuntusu sadece oyalamakla kalmamış, bir de kandırmış seni. Duruşma bir sonraki ay değil, önümüzdeki hafta.
Nasıl yani?
İşte bilerek yanlış tarih vermiş, sırf sen duruşmaya katılma diye.
Kaybettim. Kaybettim çocuklarımı. Benim çocuklarımı almam lazım Kadir. Ben orada bırakamam çocuklarımı. Benim çocuklarımı almam lazım.
Sakin ol, sakin ol, telaşlanma. Kazanacağız. Savaşacağız, kazanacağız. Sadece biraz daha hızlı hareket etmemiz lazım. Şimdi vekaletname için nüfus cüzdanın bir de o hazırla dediğim evraklar lazım bana.
Tamam, nüfus cüzdanı aşağıda. Ama evraklar eksik.
Tamam, olanları alayım. Diğerleri de hazır olunca yarın ofise bırakırsın.
Tamam. Hemen getiriyorum.
Acele etme. Ben hazırlatırım. Evrakları sen sadece imza için gidersin notere yarın sabah. Diğerlerini de sonra halledersin.
Tamam, işe gitmeden uğrarım.
İş nerede?
Levent'te, moda evinde çalışıyorum.
Hiç değişmemişsin. Her yer kitap dolu.
Anlamadım.
Kitaplar diyorum. Kitapları seviyorsun hala.
Evet. Kaçta geleyim, geç kalmak istemiyorum.
8.30.
Tamam. Tekrar teşekkür ederim Kadir, sağ ol.
Rica ederim. Ben uçak biletlerini aldırırım yarın.
Yok, gerek yok, ben erken giderim. Çok özledim çocukları. Birkaç gün onlarla vakit geçireyim.
Ya bence gitmesen daha iyi.
Neden?
Sen cezaevinden çıkar çıkmaz her nedense Yakup Taşkın uzaklaştırma kararı aldırmaya kalkmış. Allah'tan savcılık reddetmiş. Ama şimdi erkenden gidersen kurdun dişine kan değer. Biliyorum için dağlanıyor. Bir anneye de dur demek zor ama bence erken gidip hiçbir şeyi tehlikeye atmayalım.
Tamam.
İyi geceler.
İyi geceler.
Buyurun İclal Hanım.
Koş Gülperi koş! Tuvalet taştı, battı her yer.
Tamam, hemen geliyorum.
Evet. Nasıl hissediyorsun?
İçim içime sığmıyor. Hem çok sevinçliyim hem korkudan öleceğim.
Çok doğal. 2 senedir evlatlarına hasret kalmışsın. Çay?
<laughs> Unutmamışsın.
Nasıl unuturum? Koca bir demliği tek başına içen birisi unutulur mu? Anlat bakalım. Bunca zaman görüşemedik. Neler oldu, neler yaptın? En son hayalin Edebiyat Fakültesini kazanmaktı.
Girdim Edebiyat Fakültesine, kazandım. İstanbul Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı.
İstanbul'u mu kazandın?
En son ayrılırken öyle konuşmuştuk ya. İstanbul Üniversitesi'nde görüşecektik.
Az arşınlamadım Edebiyat Fakültesinin koridorlarını. Gelsen mutlaka karşılaşırdık.
Gidemedim, babam göndermedi. Erkek kardeşin kazanırsa ancak öyle gönderirim dedi. Kız başına gidemezsin dedi ya.
Sen de küstün babana. Bir umut. Rahmetli Eyüp'e sığındın herhalde.
Kocaya kaçacağına okula kaçsaydım böyle olmazdı diyorsun değil mi? Okula kaçsaydım böyle olmazdı diyeceksin.
Melek Hanım, biz şimdi adliyeye geçiyoruz. Siz de geç kalmayın lütfen. Rica ederim. Tamam, sağ olun.
Konuştuğumuz gibi Azamet Hanım'la anlaştık. Maaş bordrosunu da aldım.
Gülperi.
Ama muhasebeci salladı durdu, son ana kaldı. İnşallah bir terslik olmaz. Hay aklımı da susturamıyorum. Sen korkma diyeceksin. Onu da biliyorum. Ama bir aksilik çıkacak. Yakup Taşkın öylece al çocuklar senin olsun demez. Asla demez.
Baba gitme. Annemi yıkma.
Kadir dön dükkana.
Annemi yıkma baba, ne olur gitme, bırakma bizi. Baba, <laughs> baba ne olur gitme.
Kadir! Kadir bırak dükkanı.
Ne olur baba gitme.
Kadir git!
Ne olur bırakma bizi, ne olur.
Kadir git!
Baba bırakma, bırakma.
Kadir! Benden baba olmazdı zaten. Varlığım da bir yokluğum da. Sen büyüdün, erkek oldun. Anan kardeşlerin sana emanet. Beni artık unutun. Öldü bilin.
Baba yapma baba.
Kadir!
Baba. Baba ne olur gitme baba, ne olur. Baba. Ne olur gitme baba.
Kadir. Kadir. Sen ne zamandır gelmiyorsun Taşkın'a?
Abi ben işte üniversitede çıktım. Bizimkileri de yanıma aldım. Bir daha üstünden uçakla bile geçmem diyordum ama işte eş dost akraba ziyareti mecbur.
İnsan öyle kolay kolay kopamıyor geçmişinden.
Kadir, hoş geldin. Uğra çayımızı kahvemizi içersin ha.
İnşallah.
Annene ve kardeşlere de selam söyle.
Tamam yengeme selam. Selam.